Ne kötü, ne söyleyeyim kötü zaman. Bakalım bunu nasıl yazmışım, yorum yazmışım. Ne söyleyeyim kötü zaman. Eş var hayata tat katar, eş var hayattan bezdirir, rahatlık onu azdırır. Ne söyleyeyim kötü zaman. Eşin seni dinlemiyor. Kız da lafları sayıyor. Oğul karşılık veriyor. Ne söyleyeyim kötü zaman. Dost bildiklerim sırt döndü. Benim gül bahçemde soldu. Yollarımsa viran oldu. Ne söyleyeyim kötü zaman. Yaratan hidayet versin. Allah bizden razı olsun. Rabbimize hep sığındım ama yaralıyım şair. Ecel bana görünmeden, beni kabre vermeden hakkınızı helal edin. Dünya fani Cemal Gökçe, 5. ayın 27, 2020'de yazmışım. Rahmetli Adnan Menderes'i yakaladıkları zaman Allah'a havale ettim. Bakın.